Mübarek olsun müminlerin Ramazanı, mübarek olsun müminlerin Ramazanı, mübarek olsun müminlerin. Sayın Milletvekilim.
بسم الله الرحمن الرحيم. ويؤمنون به ويستغفرون للذين آمنوا التي وعدتهم ومن صلح.
Artık her biri, bütün misafirlerimiz bizim fahri hemşehrilerimiz oldular. Değerli Çorumlular, hepinizi sevgiyle, muhabbetle, saygıyla selamlıyorum. Ramazanınız hayır olsun, iftarınız hayır olsun, akıbetimiz hayır olsun. Allah, Allah öncelikli olarak Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'dan razı olsun. Sağlık Bakanımızdan Allah razı olsun. Devlet büyüklerimizden Allah razı olsun. Biz onların bize açtığı yolda, bize gösterdiği hedeflere milletimizin hizmetkarı olarak yürümeye devam ediyoruz.
Allah'ın izniyle bu beladan, bu musibetten dünya üzerinde en az zararla atlatacak bir ülkeyiz. Zira siz de takip ediyorsunuz. Türkiye, Türkiye bugün Amerika Birleşik Devletleri başta olmak üzere İngiltere, Balkan ülkeleri, gönül coğrafyamız elli dört ülkeye, elli dört ülkeye yardım ulaştırdı. Bu Türkiye Cumhuriyeti'nin, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bir dünya devleti olduğunun tescilidir. Gurur duyunuz. Evet.
Şu anda Suudi Arabistan Cidde'de benim gelmiş olduğum yerde iki yüz tane vatandaşımız var. Bunların yirmi tanesinde yirmi kişi de Çorumlu hemşerimiz olan arkadaşlarımız. Şu anda bir önce onlarla görüştüm. Mağdur durumdalar. Lütfen devlet büyüklerimizden, lütfen devlet büyüklerimizden onlara yardımcı olmanızı istiyorum.
Her gün onlarla görüşüyorum. iki yüz tane Türk vatandaşımız mağdur durumda. Bulundum orada ben.
Evet.
Dört ay onlarla beraber kaldım. Ne yedikleri belli, ne içtikleri belli. Hijyen yok. yirmi tanesi de Çorumlu vatandaşımızdır. Hemşerinizdir orada.
Evet.
Lütfen ilgilenirseniz.
Az önce ifade ettiğim gibi dünya üzerindeki yetmiş ülkeden kırk bin üzerinde vatandaşımızı getirdi. O elli yüz vatandaşımızı da getirir. Evet. Hiç şüpheniz olmasın.
Her şey için çok teşekkür ederiz. Haklarınızı helal edin. Allah sizlerden razı olsun. Allah devletimizden razı olsun. Müminlerin Ramazanı, aşk ile Allah diyelim, benden geçelim. Semalara yücelim, zikr-u tesbih çekelim, zikr-u tesbih çekelim, mübarek olsun müminlerin Ramazanı. Biz dermanı, bir ayın sultanı, dertlerimiz dermanı, benim mübarek olsun müminlerin Ramazanı, Ramazanı mübarek olsun müminlerin Ramazanı. Mübarek olsun.
Seyitbey Valimiz.
Salih Karaca.
Anadolu
Hangi odaydı abi?
Ne yazdım? Birinci dönem yazdım.
iki yüz dokuz. Özel araç mı? Evet. Tamam. Geçin abi.
Öyle mi?
Geçmiş olsun. Sırada bir kişi daha gelsin.
Çok teşekkürler.
Eyvallah.
Hastanede mi İsmail?
Aynı şekilde herkes yardım.
Tamam.
Allah sizden razı olsun.
Çok sağ olun başkanım.
Yolunuz açık olsun.
Görüşmek üzere. Hayırlı yolculuklar.
İkinci bayramı mübarek olsun.
Hayırlı Ramazanlar. Çok sağ olun.
Evet, bunların
Geçiniz. Evet.
Ali Haydar Emek.
Şöyle bir tane. Mesafelerinizi de koruyun da.
Arkadaşlar mesafeyi korursak arkaya doğru.
Ali.
Efendim?
Her şey için çok teşekkür ederiz. İyi ki devletimiz var.
Ya kardeşim ya.
Sağ olun.
Bir dakika abi.
Birkaç cümle bir şey söyle de git ya. T R T kamerası bu.
Allah vatanımıza, milletimize zeval vermesin.
Dur, söyle. Bir dakika, bir dakika, acele etme. Alalım.
Allah vatanımıza, milletimize zeval vermesin. Başımızdakilerden Allah razı olsun. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Abi herkesten Allah razı olsun. Ee, Ordu İl Müdürlüğü'nden, ondan sonra e, AFAD'dan, ondan sonra belediye başkanından, buradaki yurt genel müdüründen, hepsinden Allah razı olsun abi. Ee, bize güzel bir şekilde baktılar. Hiçbir şekilde eksiğimizi, her şeyimizi giderdiler. Allah razı olsunlar abi hepsinden. Devletimize Allah zeval vermesin. Bu kadar abi.
Tamam.
Milleti yaşat ki devlet yaşasın politikasıyla e, bugün burada olmamıza vesile olan herkese çok teşekkür ediyoruz. E, bizlere on dört gün boyunca çok iyi bakan, e, her şeyimizle ilgilenen yurt müdürü, çalışanları, sağlık personellerimiz e, ve diğer çalışan arkadaşlarımız, e, hepsine çok çok teşekkür ediyoruz. E, iyi ki varsınız. E, Çorum e, halkına ve tüm Türkiye'ye selamlar, saygılar.
Razı olsun. Her şey çok güzeldi. Yani Allah geride kalanlara yardımcı olsun. Milletimizi bu illetten kurtarsın.
Tamam.
Teşekkür ederim. Cumhuriyet Başkanımıza çok teşekkür ederim.
Siz nereden geldiniz?
Suudi Arabistan.
Abi on dört günlük bu karantina sürecinde bizler burada misafir kaldık. Hiçbir şekilde sıkılmadık. Gerek biz gerek çocuklarımız. Yetkililerden Allah razı olsun. Her türlü ihtiyaçlarımızı karşıladılar. Özellikle Çorum Belediye Başkanımız ve diğer yetkililer gerek yirmi üç Nisan'da özellikle çok büyük bir <clears throat> jest yapıp hem bizi hem çocuklarımızı çok memnun ettiler. Onlara da ayrıca çok teşekkür etmek istiyorum. Suudi Arabistan'da tahliye sürecinde emeği geçen başta Cumhurbaşkanımıza, Dışişleri Bakanlığımıza, Cidde Başkonsolosluğu gerçekten bizlerle çok yakından ilgilendi. Bu süreçte onların da çok büyük emeği oldu. Sağlık çalışanları ve şu an aklımıza gelmeyen, emeği geçen herkese canı gönülden, başta şahsım, ailem ve tüm arkadaşlarımızın adına çok teşekkür etmek istiyorum. Allah hepsinden de razı olsun. Çok iyi bir süreçten geçtik bu on dört günlük karantina sürecinde. Hiç yabancılık çekmedik. Eksik olmasınlar, Allah razı olsun. Herkese emeklerinden dolayı çok teşekkür etmek istiyorum.
Yap bay bay amcaya. Size teşekkürler amca. Her şey için.
Ya bay bay.
Başkanımızdan Allah razı olsun, devletimizden Allah razı olsun. Buradaki arkadaşlarımız baya yakın oldular, sıcak davrandılar bize. Buradaki personel arkadaşlarımızdan herkesten razı olsun. Bütün ülkemden Allah razı olsun. Diyeceğim bu kadar. Teşekkür ettim.
Burada mı? Burada beklemediğimizi bulduk, Allah razı olsun. Burada yani bundan
Evet. Çok acayip beş yıldızlı otel gibi hizmet ettiler bize.
burada ne desek az yani, ne diyebiliriz, ne diyelim.
Yani mükemmel. Bunu yani dile dökmek bile zor. Çok duygulanıyoruz. Ee, nasıl diyeyim? Çok mükemmel bir hizmet oldu. Allah devletimizden razı olsun.
Allah'ım çalışanlardan bütün razı olsun.
Hizmetlilerden herkes bize çok güzel davrandı.
Yani ağından zeyne kadar Allah razı olsun. Bu kadar olur.
Mükemmel bir yere getirdiler bizi. Böyle bir yer hiç ben tahmin edemiyordum yani. Ama devletimizin gücü çok yüksek.
Çok sağ olsun. Devletimizden Allah razı olsun. Milletimizden Allah razı olsun.